Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Ay giysisi Axiom'da. SpaceX alev alev, roket kargo programı genişliyor. Haftanın önemli uzay haberleri. NASA Ay giysisi için Axiom'u seçti. NASA, Artemis programı çerçevesinde Ay yüzeyinde yapılacak olan insanlı seferde astronotların kullanacağı uzay giysilerinin yapılması görevini Axiom Space firmasına verdi. Daha önce yapılan elemelerde seçilen iki firmadan biri olan Axiom, kullanılacak olan giysilerin tasarlanıp üretilmesinden sorumlu olacak. 228,5 milyon dolarlık sözleşme ile Artemis 3 seferiyle başlayacak olan Ay görevlerinde ve Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kullanılacak olan giysilerin sorumluluğu 2034 yılına kadar firmada olacak. Bundan 50 yıl önce tasarlanan Ay giysileri, 20 saatin altındaki kullanımlar sonrasında Ay regoliti ve şartlarından ötürü kullanılamaz hale geliyordu. Axiom tasarlayacağı yeni giysilerde geçmişte yaşanılan problemlere çözüm bulacak ve birkaç hafta sürebilecek insanlı görevlerde güvenli bir şekilde kullanılabilecek giysiler üretecek. Starship ateşleme testlerine hız verdi. SpaceX üzerinde çalıştığı ve yörünge testini bir an önce yapmak için çabaladığı Starship ve Super Heavy üzerinde statik ateşleme testleri gerçekleştirdi. SN24 numaralı Starship uzay aracı ilk defa üzerindeki 6 Raptor motorunu birden ateşledi. 8 saniye süren ateşleme sonrasında rampanın yakınındaki yoltuklar ateş aldı. Sıcak havanın ve rüzgarın da etkisiyle yayılan anız yangını yerel itfaiyenin kontrolünde söndürüldü. Yaklaşık 68 dönüm otluğun yandığı olayda bölgedeki sulak alanlarda yaşayan yengeçler dışında zarar gören olmadı. Ateşleme ve yangın sonrasında kontrol edilen Starship aracının testten sağlam çıktığı ancak 30 kadar seramik ısı plakasının döküldüğü tespit edildi. Plakaların test sırasında dökülmesi hakkında Elon Musk, "Bu yüzden bir sürü test yapıyoruz. Plakaların yerde dökülmesi, atmosfere girerken dökülmesinden iyidir" şeklinde bir yanıt verdi. SpaceX, Starship'in yörünge testi için FAA'den tam onayın verilmesini beklerken, roket ve fırlatma rampası üzerinde gerçekleştiği testlerle sistemlerindeki hataları fırlatmadan önce çözmeye çalışıyor. Roket Kargo programına 3 yeni firma katıldı. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'na bağlı Taşımacılık Komutanlığı, dünyanın herhangi bir yerine hızlı yük gönderimi için roketlerin kullanılmasına dair yürüttüğü Roket Kargo Araştırma Programı'na Rocket Lab, Sierra Space ve Virgin Orbit firmalarını da ekledi. Firmalarla yapılan anlaşmalar uyarınca, kurumlar ürettiği ya da üzerinde çalıştığı sistemlerle dünyanın herhangi bir yerine 45 dakika içinde yük taşınması üzerine fizibilite ve ön tasarım çalışmaları yapacak. Bu araştırma sözleşmesi Taşımacılık Komutanlığı'nın yaptığı ilk roket kargo çalışması değil. Daha önceleri de SpaceX ve Blue Origin ile benzeri bir anlaşma imzalamış, Starship ve New Glenn roketlerinin yörünge altı seferler yaparak talep edilen yerlere malzeme nakletmesi üzerine çalışmalar hazırlanmıştı.
Roketler kullanılarak dünyanın herhangi bir yerine kargo ve hatta personel nakli konusunda Amerikan Hava Kuvvetleri ve sonrasında Taşımacılık Komutanlığı 1960'lardan bu yana belirli dönemlerde bu tür araştırmaları yapıyor. Geçmişte daha çok fikri bir çalışma olan bu plan, günümüzde yeniden kullanılabilir roketlerin gelişmesi ve maliyetlerin azalması sayesinde daha gerçekleştirilebilir hale gelmeye başladı. Hazırlanacak olan bu dosyanın gelecekte Amerikan ordusuna ait yüklerin sivil ya da askeri acil durumlarda bir saatten kısa sürede taşınmasını sağlayacak bir yapının kurulması için kullanılacağı düşünülüyor. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış 4 uçuş bulunmakta. 13 Eylül Alpha test uçuşu. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden yapılacak olan seferde Firefly'a ait Alpha roketi ikinci defa test uçuşuna çıkacak. Bu fırlatma geçtiğimiz gün geri sayımın son dakikası iptal edilmişti. 13 Eylül Long March 7A görevi. Çin Halk Cumhuriyeti'nin Wenchang fırlatma merkezinden yapılacak olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. 14 Eylül Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden yapılacak olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait yeni uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 14 Eylül Electron Owl Spreads Its Wings seferi. Yeni Zelanda'nın Mahia bölgesindeki bir numaralı fırlatma istasyonundan yapılacak olan seferde Synspective firmasına ait SAR gözlem uydusu alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.